Cumhuriyet döneminde Said Nursi'nin Mustafa Kemal'e Cumhuriyete bakışı nasıl? Orayı da açarsanız.
Evet. Şimdi en başta şunu söyleyeyim. E, Abdülhamit'le ilgili e, olarak. Şimdi Bediüzzaman Meşrutiyeti bin sekiz yüz yetmiş sekiz Meşrutiyeti askıya alan Abdülhamid'e karşıdır. bin dokuz yüz sekizde Meşrutiyeti yeniden e, uygulamaya koyan Abdülhamid'le sorunu yoktur. Yani bu ikisini ayırmak lazım.
Zaten sisteme karşı o şey.
Yani yoksa yani kişisel olarak Abdülhamid'le bir e, sorunu yok. Yani burada istibdat e, yapısıyla sorunu var.
Metin abi özür dileyelim, özür dileyelim tamamlamak adına.
Evet.
Az önce söylediğim hüküm var ya, kendisini söylediğim. Eğer Allah'ın kanununa tabi ise halifedir, değilse hayduttur.
Evet.
Bu şey değil, yani Sultan Hamid veya bir başkası söz konusu değil. Herkes için geçerli bir şeydir.
Evet. Yani dolayısıyla böyle hani e, Abdülhamid'le kişisel bir e, sorunu e, şey
Sistemle sorun var.
Tabii ki.
muhalefeti sistemle sorun var. Yani istibdatla sorunu var. Çünkü saltanat sisteminin hele ki o günde uygulanan o katı jurnaller vesaire e, işte hafiye sistemi vesaire o şekilde bir de şeriat adına hani böyle bir e, ya, e, uygulamanın hani Kur'an'ın, şeriatın e, özüne, ruhuna aykırı olduğunu düşünüyor ve o noktada muhalefetini açıkça ortaya koyuyor. Ama dokuz yüz sekizde meşrutiyeti e, yeniden uygulamaya koyan, hürriyeti e, kabul eden Sultan Abdülhamit'le artık Bediüzzaman sorunu yoktur. Hatta otuz bir Mart'ta mahkemeye çıkarıldığında e, işte İttihatçılar Hareket Ordusu gelip müdahale edip Sıkı Yönetim Mahkemesi kurduklarında e, kendisinin o hadiselere müdahale olması, gidip o şey alaylı askerleri yatıştırması, yani isyanı durdurma noktasında onlarla konuşması, bütün bunu açıklarken hani bir plan sezdiğini, e, Abdülhamid'i devirmeyi hedefleyen bir plan sezdiğini, e, sultanı şey makamda koruma e, niyetiyle hani bu bu oyuna gelmeyin e, anlamında da hani konuştuğunu e, Divan-ı Harbi Örfi'de o Sıkı Yönetim Mahkemesi'ndeki savunmasında Bediüzzaman ifade ediyor. Yani buradan anlıyoruz ki dokuz yüz sekizden önceki Abdülhamid'le sorunu var. dokuz yüz sekizden sonraki Abdülhamid'le Bediüzzaman'ın sorunu yok. Çünkü sistem sorunu, kişi sorunu değil.
Cumhuriyete gelirsek.
Bir.